Ben siz çekmeyin diyordum. Onsuz çekeceğiz. Görüyor musun arkadaş?
Çek Suat çek.
39 numara kaydoldu arkadaş.
Suat çek, birkaç tane çek.
Kimin?
Kullanırız şeyleri içine koyarız tekrar.
Bekle.
Arkadaş gelsin.
Gel abi gel.
Dizleri bük, esnemeye devam et. Bilekleri çevir, bilekleri çevir. Tam daire yap. Tersine.
Bu işin yöneticisi Fuat Bey'dir. Fuat Bey'in dediğini uyguluyoruz.
Tamam. Herkes hazır. Hazırız hocam. Koşarak gel. 10. Hadi hep beraber. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Suyu götürüyoruz abim. Arkadaşlar listeyi alın.
O arabadaki masa.
Masa sandalyede götürüyoruz. Orada sular üstüne koyalım. İki sandalyemiz olacak. Evet, Gülay abla ve Merle. Geldi mi gelmedi mi oraya? Ha, gördüğün numaraya tik atar. Başka şeyimiz yok orada.
Gözünden kaçırdığın olursa da teyit edersin yanındaki.
Ha, o arkadaşlar da siz de yine arkadaşlar.
İki kişi olacak.
Gülay abla, Merle. Siz de o esnada Suat numarayı falan okuyamazsa siz de deyin 5 numara, 6 numara falan gibi hani o da şey yapsın, işaret.
Her start almadı onları direkt bir çizsin şu anda.
Nasıl? Bir etkinlikle buradan giriyorsun. Düz mü? Düz. Tamam, burası. Şimdi gölge durumuna göre burada bir masayı nereye koyalım diye bakalım.
Burasıymış.
Gel.
Ne için buradasınız?
Su ikram edeceğim. Ben Gülay.
Suat Yeter. 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı için buradayım. Görevliyim.
Efendim?
Ben Merle, ben de görevliyim. Herkese başarılar diliyorum.
Ben de başarılar diliyorum.
Skyrunning Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Fuat.
Ne için buradasınız?
Organizasyonu tamamlamak için.
Siz ne yapıyorsunuz burada efendim?
Lojistik işleriyle uğraşıyoruz.
Bugün neye geldiniz buraya?
Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Atatürk Anma ve Gençlik Bayramı'nda yapılacak olan 19K konuşumuzun lojistiğiyle uğraşıyoruz. Takımımıza, grubumuza yardım etmeye çalışıyoruz. Ben Doktor Ömer Şinasi Üstün Skyrunning Kulübü yönetiminden.
Ortamımız bu. Bravo.
1
1.20. Ha gelin bakalım. Çok uzağa gitme. Hadi, hadi bakalım koş. Bak 1, 2, 3.
1.36 yaz.
Bravo.
Hayır.
Bravo. Bravo. Bravo.
24 numara.
Merhabalar.
Alıyor değil mi o? Almıyorsa diye ben de.
0
40.
1.37 41.
1.37 41.
Yazdım. 3 mü dedim? 44 olmadı yani.
Dur. Fuat söyleyecek.
Koş koş koş. Durma koş koş.
23.
Kaç?
24.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrikler.
Hocam ne parkur var söylemedim diyor. Parkur karıştırdım burada.
Sonra geldin mi geri?
Geri ama ikinci oldu. Biz gittim de burada.
Bizim sporcumuz.
Evet. İvan.
Tebrikler İvan. Biz bir daha her gelen alkış yapalım. Niye düşünmedik ya?
Evet düşünmedim.
Vallahi.
39 mu? 44. İvan.
Biraz daha yukarı kaldırsana.
1.47.
Bravo.
1.47 46 ama
Bravo demem.
46 doğru.
Bravo bravo bravo. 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 Abi depar. Abi depar. Helal olsun.
Birini yazmamışım.
Harikasın, harikasın abi.
1 46.
36. 38.
Bence şey yapalım.
Kim var?
Şey
Bayrak var hemen köşede.
Baktık yok. Ne
Arada biri geldi mi?
Haydi.
Var. Yazmışım.
Dün Bayrak orada.
Yüksekte kalmış.
Es geçmişi. Şurası 30 0.
Bravo! Bravo!
İsimlerini siliyorum.
Bravo!
Burası 33.
Gelen var arkada.
Evet.
Burası 0.
Gelen var, gelen var.
Bravo!
Bravo. Başlattın mı?
Bravo!
Kaç?
1.57 07.
Haydi tezahürat.
Harikasınız. Bravo!
Helal.
Helal sana.
1.12 15.
1.12.
Bravo Levent, bravo. Devamı gelecek.
Hey, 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 hey.
Bravo.
Bravo Levent.
29.
Numarası kaç? 20.
Suyu hak ettin Levent.
Ne istersen. Ümitsiz.
Bravo!
Dur hocam. Ben de bakayım da. 2.16 49.
16 49.
2.16 52.
Harikasınız.
Tebrik ediyorum.
Haydi. Bravo, bravo.
Alabilirsiniz hocam. 2.21 14. Evet, kulaklık var.
Bayanların gururu. Bayanlarda.
Bu kaç? Bu ne?
2.24 38.
Harikasınız.
58 numara, 58 numara.
Gel bayrak koyuyor.
Bravo.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi hadi. 2.
Bravo, bravo.
2 20.
27 24. İçerisindeyiz.
Bravo. Bravo. 20 numara.
2 28 25. Gelirse gelir. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 150 dakikanın dolmasına.
9, 8, Zeynep.
Gelir ya, boş ver.
Bitti.
Bir şey olmaz. Gelen yine de yazarız.
Ya.
Gelene ben almam. 150 dakika oldu.
Bravo. Cut off 3 saat mi 2,5 saat mi cut off?
2,5.
Kaç kişi bitirdi şimdi?
28 saniyeyle geçmiş oldu.
Numara kaç?
Da.
Yasinler geldi.
Şinasi Bey, Mürşidin Bey.
Geldi. 3 kişi var şu anda parkurda. Onlar geldiğine göre
Bravo.
Bravo.
Yasin.
Biz bunu bisikletinde yapalım.
Öncülerimiz.
Yasin geçtiniz mi 3 kişi?
Bunu bisikletinde yapalım. 3 diyor. Bana sonra verseniz olur mu diyor.
Olur olur.
Ama eş uzağa
Yazalım yine de.
Tamam.
açmaz.
2.34.
Bravo.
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 2.34.
Yukarı aşağı değil, yana. Arkaya öne.
Şöyle yap, onu yaparken bir de şöyle yapacaksın.
Bravo. Bravo.
Bunun tekniği bu.
Şurayı açalım bakalım neymiş.
34. 2. 2.39. 10 ama.
11.
Ülkay girdi, Ülkay çıktı diyecek Mürşidin abi.
Olsun ama güzel yakalamış.
Vay, fotoğrafa bak, çok güzel, evet.
Bisikletin yanında bir kişi daha vardır büyük ihtimalle.
Şu şey çok güzel oluyor.
Son bir kişi kaldı herhalde.
Önünden geçerlerken ki
Bir kalmış olması lazım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bugün burada bize eşlik eden tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Alır.
Bugünün anlamı 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Skyrunning Spor Kulübü tarafından düzenlenen Güver Uçurumu 19 kilometre parkurunda kadınlarda dördüncü olan Polet Alma.
Bravo Polet! Polet sol tarafa.
Tebrik ederim.
Aynen. Üçüncü.
Kadınlarda üçüncü olan arkadaşımız Begüm Gönül Çalan.
Bravo Begüm! Bravo! Pınar.
Burçin Yavuz.
Bravo Burçin, bravo!
Tebrik ederim arkadaşlar.
Yukarıya çıkın, taşın üstüne çıkın arkadaşlar.
Şimdi taşın üzerine, evet.
Aynen.
Evet.
Herkes oraya.
Madalyalarımızı takdim ediyoruz.
Kim?
Kulüp başkanımız Mürşidin Demircan.
Polet.
Polet dördüncü kadın arkadaşımıza.
Ha? Vermedirmezler. Yani onlar söylemesi lazım abi bence.
Polet.
Polet Hanım tebrik ediyorum.
Sertifikalar. Sertifikalar geliyor.
Daha yüksek irtifalarda sizi görmek arzu ediyoruz. Tamam.
Sertifikası geliyor şu anda.
Sertifikası.
Bu da sertifikası hocam.
Güver'in kraliçeleri.
Evet,
Bunlar Güver'in kraliçeleri.
Ver ver.
Tamam, sen almışsın.
Tamam. Birinci yarışmacımız Burçin Hanım'ın madalyası.
Siz verin onu.
Şampiyonumuz. Bravo Burçin.
Bravo. Şinas abi. Şinas abi. Şurada dur Şinas abi.
Hep Şinasi Bey bir fotoğrafa gelin.
Fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Bırakın da onları bir bırakın.
Dur burada abi. Terk etme ya.
Nurhan Hanım siz de
Nurhan.
Spor Bayramı kapsamında Skyrunning Spor Kulübü tarafından düzenlenen Güver Uçurumu 19 kilometre parkurunda dördüncü olan arkadaşımız Mehmet Zeki Sarı.
Yok hayır, ben tutacağım diye.
Bravo.
Üçüncü olan arkadaşımız İsmet Doğanay Yüksel.
Bravo! Gurur kaynakları, beni geçti sporcularım.
Ve en genç arkadaşımız Ebu Bekir.
Ebu Bekir! Ortayı boş bırakın.
Ve birincimiz, bugünün birincisi Aykut Kırsal.
Bravo! Gene yörük kazandı. Açalım yani.
Madalyasını vermek üzere.
Şöyle bir fotoğraf çekelim ondan sonra.
Bir bakar mısınız arkadaşlar? Alper de versin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Üçüncü yarışmacımızın madalyasını arkadaşımız Alper Bey takdim ediyor.
Bravo Alper Bey.
İkinci yarışmacımızın madalyasını kulübümüzden Özlem Hanım takdim ediyor.
Şey versin.
Bravo. Eli boş olanlar.
Sen
Abi sen. Abi başkan sıfatıyla.
Evet. Günün birincisi olan Aykut Bey'in madalyasını, birinci arkadaşımızın madalyasını da kulüp başkanımız Murşidin Demircan.
Bravo Aykut. Bravo Aykut. Bravo. Aykut abi Doyran'da önünden kaçtığımız için biliyoruz.
Verirsiniz diye.
Evet arkadaşlar, bir beraber de kim verdiyse fotoğraf çekelim birlikte.
Evet.
Gelin, gelin böyle.
Ben hepinizi
Gelin, gelin bizi bir alın.
Gelin gelin siz de gelin. Gel. Gel gel gel. Abi gelsene siz de.
Gelin ya, gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de.
Dilan koş.
Gel.
Gel gel gel. Şimdi hep beraber. Arkadaşlar bütün burada bütün etkinliğe katılan herkes.
Evet arkadaşlar lütfen.
Evet, herkes.
Evet, herkes gelsin arkadaşlar.
Sertifikasını göstersin.